Değerli arkadaşlar merhabalar. TÜRK HAVA YOLLARI 3. dönem bilanço analiz videosuyla karşınızdayım. Şirket tarihi bir satış geliri elde etti. 29 milyarlık bir satış söz konusu. Pandemi öncelerinde bile bu denli satış geliri yoktu şirketin. Bir 22,5 milyar görüyoruz. Bir 22 milyar görüyoruz. Tarihi şirket satış kazancı gerçekleştirdi. Net karı da şirketin yine tarihi kazançlılık oldu. 5 milyar 847 milyon ile en güzel karlılık dönemini yaşıyor bu bilançoyla şirket. Şirketin FK'sı son bilanço ile 4'e kadar düşmüş durumda. 1.10 bandı içerisinde şirket yatırılmış olan miktarı ben kendi faaliyetlerimle 4 yılda kazanabiliyorum diyor. Çok güzel seviyelerde. Firma değeri bölü FAVÖK 4.14 bandında yine güzel seviyelerde. En önemli husus ise piyasa defter ortalamasının 0.41 olması. Şirket şu anda kasasından çok daha aşağı seviyelerde değer görüyor. Şöyle daha önceki yayınlarımda da Türk Hava Yolları'nın bir fırsat hissesi olabileceği hakkında videolar yayınlamıştım. Hemen Ağustos'un 12'sindeki videoda fiyatı 12 lira 43 kuruşlardayken bakın kanalının bir dip bölgelerinde olduğunu söylemiştim şirketin. Daha sonrasındaki yine takip videosunda ikinci video diye atmış olduğum 25 Eylül'de ise şirketin fiyatlarının 13 küsürlerde olduğunu ve buluttan çıktığını görüyorsunuz. Bakın önemli, EMA 144'ten çıkamadığı dönemler. Daha sonra EMA 144'ü kırıyor ve arkasından da buluttan da çıkıyor. Güçlü bir trend başlangıcı olabileceğini, buradaki düşen trend sürecinin sona erdiğinden bahsetmiştim. Arkasından da şirketin güzel bilançosuyla bu husus oldukça mesnetli hale geldi. Havacılık sektöründe iyileşmeler de söz konusu. Trafiklerde ciddi artış var pandemideki bu kapanıştan sonra. Bakın grafik yukarı yönde ilerliyor. Pandemi öncesi seviyelerdeki trafik olmasa da karlılıklar çok daha iyi. Dövizden kaynaklı bilet fiyatlarının yükselmesi hem dışarıdaki ihracatlarından kaynaklı kazançlar derken şirket haliyle güzel miktarlarda kar açıklamış durumda. Hemen şöyle şirket için biraz daha ayrıntılı son dönem bilançosuna bakalım. Bakın burada 29 milyarı görüyorsunuz. Satış geliri hemen şöyle aşağıya doğru inmek istiyorum. Pazarlamaya yine iyi bir miktarda harcama gitmiş. Burada dikkatimi çeken bir husus, ertelenmiş bir vergi var. Yani bir 1 milyarlık miktarı ise yine ertelemeden kaynaklı şirket harcama olarak gerçekleştirmiş. Bu da önemli. Ertelenen vergilerin dahi ödemesine rağmen şirketin Kasasında ciddi bir büyüme söz konusu. Şöyle hemen bakalım. Şirketin 48 milyar 864 milyondan 57 milyar 598 milyona doğru yükselmiş olması, bu noktada aşağı yukarı bir 9 milyarlık artış gerçekleşti ki ciddi bir artış oldu. Şirketin geçmişinde piyasa defter ortalamalarını görüyorsunuz. 2018'in ilk bilançosunda 1.3 iken şu an sadece 0.41'de, bu da 0.33'teyken açıklanıp daha sonra ciddi rally ile 0.41'lere kadar yükseldi. Ciddi bir piyasa defter ortalamasının aşağı geldiği dönemleri yaşıyor. FKS 4 dedik ki geçmişinde bu seviyelerden daha yukarıda FK seviyeleri varmış. Bu da oldukça şirketin güzel bir yapıya doğru yöneldiğini gösteriyor. Şöyle kısa kısa notlardan da bahsetmek istiyorum. Analistler grup için önümüzdeki yıllarda yüksek büyüme hedefi içerisinde olduğunu söylüyor. Şirketin hisse başına kazancı hisse senedini kapsayan analistlerin fikir birliğine göre önümüzdeki birkaç yıl içinde önemli ölçüde de artacağından yine bahsetmiş. Devam eden mali yıl ve 2020 için FK oranı sırasıyla 8.14, 5.68 olan düşük değerlemesiyle hisseyi kazanç değerleri oldukça ilgi çekici olduğundan da bahsetmiş. Şirketin net defter değerine göre hisse fiyatının nispeten ucuz olduğundan bahsediliyor. Son 12 ayda satış tahmini sık sık yukarıya revize edildiğinden de bahsedilmiş. Konsensüs analistleri son 12 ayda şirket hakkındaki görüşlerinde güçlü bir şekilde de revize ettiğinden bahsedilmiş. Tarihsel olarak şirket beklentilerin üzerinde rakamlar yayınlıyor. Bu da oldukça önemli. Beklentilerin üzerinde rakamlar yayınlıyor olması da şirket için pozitif noktalar olmuş. Düşük marjların olduğundan bahsediyor genel anlamda. Şirketin en önemli zayıf noktalarından bir tanesi ise mali durumu denilen noktada da cari oranı 0.76, yani kısa vadeli yükümlülüklerini ödemek şirket için daha zorlu bir durumda. Uzun vadeli yükümlülükleri de güçlü seviyelerde. Öz kaynak pastada sadece %23'lerde bu kadar bölüm dışarıya gidiyor. Burası sadece şirkete kalıyor. Daha güçlü bir yapıda olması gerektiğini de özetle belirtmiş. Hemen şöyle yabancı fonlarındaki durumuna da bir bakalım. Kısaca 82 milyonlarda bir iki küsürlük eklenme var. Ufak da olsa artıda 5 yıldızlı bir fonun yer aldığını görüyoruz. Arkasından bir tane de 4 yıldızlı fon var ki o ekleme yapmış yakın bir zamanda şirkete ekleme de gelmiş durumda. Eylül'ün 30'unda olduğunu görüyoruz. Şirketin piyasa defter ortalaması 0.40 ki hemen rakip şirketlerle karşılaştırdığımızda ki yabancı şirketlerle karşılaştırıyor. Finbox rekabette en iyi seviyelerde olduğunu da 0.40 ile görüyoruz. Bu noktada yabancı şirketler Çok çok yukarıki seviyelerde piyasa defter oranlarına sahipler. Evet, artık şirket için teknik analize geçmek istiyorum. Demin de bahsettiğim üzerine geçmiş analizlerimde de öncelikle haftalık logaritmikteki durumundan bahsettim. Bakın bu şekilde şirketin çok güçlü bir kanal açısı zaten mevcut. Bu kanal açısına uygun piyasa defter ortalaması da var. Kazançlılık da bu kanalın da tekrar hareket etmesi için uygun görünüyor ki şirketin bu noktadan 3 yıllık potansiyeli yine güçlü seviyelerde, neredeyse 5 katlık bir potansiyeli var şirketin. Ben bu nedenden dolayı TAP 10x10 serisinde de şirketi takip ediyorum. 10.000 liralık şu anda 12.982 lira olmuş durumda. Bakın 23 Eylül itibariyle bir daha sürecini başlatmışım. Daha önceki 10 Mayıs'ta başlamış. Bu noktada Haziran'ın 30'unda sonlanmış. Küçük bir miktarda artış olmuş. Arkasından diğer rallisi ise şirketin çok çok güçlü oldu. Hemen o döneme gidelim. 23 Eylül dönemine hemen şöyle yaklaşmak istiyorum. 23 Eylül. Evet, bakın tam olarak burası zaten benim de ikinci videoyu çektiğim döneme tekabül eden bölüm. Buradan sonra zaten çok ciddi bir rally verdi şirket. %24'lük bir atakta şu anda. Ancak çok ciddi bakın gapli bir açılışla buralara gitti. Bir tekrar geri dönme gerçekleşebilir. Kullanmış olduğum QRTC indikatöründe de bu durumu görüyorum. Bir direnç seviyesi olabilir. Hızlı yükselişler, hareketli ortalamalardan bu denli uzaklaşmalar, yeri geldiğinde bir düzeltme yaptırıp bir dinlendikten sonra atak yapmasını daha hoş kılar. Yoksa nereye bu şekilde hareketli ortalamalar aşağıdayken ne kadar ciddi hızlı giderse spekülatif hareketlere neden olabilir. Daha mesnetli, daha oturaklı hareketler bekleriz şirketten. Ama bu noktada 55 144'ü kestiği noktada da bir gümüş ralliyi bu bölgede başlatmış. Bulutunun üzerinde. Tabi buralarda kaldığı sürece bu bulut tombullaşacaktır. Daha kararlı yapıya sahip olabilir. Bu 15.05 seviyesi çok güçlü. Belki buralara doğru bir gap'i kapatarak, belki bir iğne atarak yoluna devam ederse çok daha hoş olacak. Şu anda tabii ki günlükte süreç kocaman bir pozitif görüntüde. Arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı Türk Hava Yolları için. Uzun vade için oldukça önemli potansiyellerin olduğunu şirket için düşünüyorum. Tabii ki günlükte şu anda hızlı ataklar nedeniyle de temkinli olmakta fayda var görüntüsünde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanala katılan destekte de bulunursanız birçok analizlerin tablolarını da an ve an takip edebiliyorsunuz. Orta vadeli eğitim, TAP 10x10 serisi, lider fonlar, temettü skorları, sektörel incelemeler, endeks incelemeleri, Değer yatırımı tablosunu, 47 tane değer yatırımı olduğunu düşündüğüm şirketlerin rallisini takip ettiniz. Hazır tablolara ulaşabiliyorsunuz. Kendi portföylerinizi, fon portföylerinizi, temettü portföylerinizi takip edebiliyorsunuz. Ve kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimlerine ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde birçok analizlerden yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.